Devir, büyük şair Nabi'nin yaşadığı devir. Nabi neden büyük şair? O kelimeleri öylesine güzel bir araya getirmektedir ki, öylesine özenli, öylesine ölçülü, öylesine hassas, bütün gönüllere dokunmakta nüfuz etmektedir. Dahası ötesi, devlet büyüklerine de şiirler yazarak onları övmekte, onlara güzel kelam etmekte. Aynı zamanda da yeri geldiğinde hataları ortaya çıkartmak için kırmadan, dökmeden, incitmeden, öylesine latif ve kibar ifadelerle, sözlerle, kelimelerle onları tenkit etmektedir. Dediğimiz gibi bu tenkitler öylesine latiftir ki, birisi de kalkıp sen bana nasıl bu lafı edersin diyememektedir. İstese de diyememektedir. Nabi, devlet büyüklerinden bir paşaya da şiirlerinden bir tanesinde iltifat eder. Paşa bundan gurur duyar. Çok hoşuna gider. Der ki yahu koskoca Nabi beni övdü, bana iltifat etti. Çok mutlu olmuştur. Ve Nabi ile muhabbet etmek, onunla tanışmak, dost ahbap olmak ister. Nabi hay hay başım üstüne der. Dostluk, ahbaplık, hasbihal etmek, bunlar güzel şeyler. Muhabbet ederler, dost olurlar, arkadaş olurlar. Öyle ki nasip bu ya. Birlikte hacca gitmeye dahi karar verirler. Efendim, Nabi ile Paşa yolculuğa başlarlar kutsal topraklara. Medine'ye gideceklerdir önce. O devirde tabii ki malumunuz böyle arabalar vesaire, uçaklar, şunlar bunlar yok. Ne var? Af buyurun efendim, deve var. E deve sırtında gidecekler. Nasıl gidecekler ya? Başka çare mi var? Binerler bir deveye. Tabii deveye binmenin de usulü adabı var. İki kişi binecekseniz mahmil ismi verilen bir semere binmeniz gerekir. Bu böyle kayık gibi büyük bir semer, iki kişilik. Bizimkiler de yani Nabi ile Paşa da bir mahmile binerler ve ikisi bir devenin sırtında başlarlar Medine'ye doğru tıngırda mıngır tıngırda mıngır seyahat etmeye. Dile kolay efendim, yani günlerce sürecek bu seyahat, öyle üç beş saat değil, günlerce tıngırda mıngır devam edecekler. Tabi yanlarında, çıkınlarında erzakları, yiyecekleri, kırbalarında suları, bir yandan da deve bunların ağırlığını tabii ki taşımakta. Düşünsenize, belki haftalar sürecek bir seyahatte o kırbaların doluluğunu, erzakların ağırlığını, onun için deve öyle hızlı gidecek değil. E bir de iki kişiler yavaş yavaş süzüle süzüle adeta kutsal topraklara doğru gitmektedirler. E tabii ki dedik ya, zor bu seyahat. İkisi de yorulmuştur. Artık gözleri açık olsa bile neredeyse görmemektedir. Uyuşmuşlardır adeta. O devenin sürekli aynı ritimle gitmesinden. Ama ve lakin her şeyin bir sonu var. Her gecenin sabahı, her sabahın günün bir gecesi değil mi? Sonunda Medine'nin artık sınırına varırlar, gelirler. Artık hisseder Nabi Medine'ye girdiklerini, hemen dikkat kesilir. Aman ya Rabbi der. Medine'ye girdik. Birazdan Resulullah'ın mübarek kabirlerine, Ravza-i Mutahhara'ya, Yeşil Türbe'ye varacağız. Ne büyük mutluluk, ne büyük şeref, içi içine sığmaz. O yolculuğun yorgunluğu adeta bir anda yok oluvermiştir Medine'ye girmekle. Lakin döner bir bakar ki bizim paşa mahmilde o horul horul uyumakta, af buyurun. Sanki o mahmil beşik, paşa da içinde bebek. Zaten biraz da beşiği andırmakta. Hele de devenin o ritmiyle sallana sallana iyice içi geçmiştir paşanın. Tabi insan herkesi kendi gibi zannediyor. Herkes kendi gibi hassas olsun istiyor ama öyle değil ne yazık ki işin aslı. Nabi de şair, sanatkar, yüreği pırpır ediyor Medine topraklarına girdik diye. Ama ve lakin paşanın bu çok da umrunda değil belki de. Her neyse bu durumdan müteessir olur Nabi. Üzülür. Yahu der, olacak iş mi? Resulullah'ın mübarek kabirlerinin bulunduğu, Resulullah'ın şehrine geldik. Ravza-i Mutahhara'nın bulunduğu şehre geldik. Ya edep yahu, yani yatılıp uyunur mu? Ta nerelerden gelmişiz? Hani oradaki insanlar belki bu kadar hassas değil artık, her gün oradalar ama dışarıdan gelen biri için bu çok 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 mühim bir durum.
Müteessir olur, serde şairlik var ya, böyle dudaklarından bir anda istemeden kaynak suyunun kayaları delip geçtiği gibi adeta kelimeler kendiliğinden dökülmeye başlar. Der ki Nabi, sakın terki edepten kuyu mahbubu hüdadır bu, nazargahı ilahidir, makamı Mustafa'dır bu. Nabi farkında olmayarak bu mısraları birkaç kere tekrar eder. Her tekrarında da sesi biraz daha yükselir. Sakın terki edepten kuyu mahbubu hüdadır bu, nazargahı ilahidir, makamı Mustafa'dır bu. Tekrar söyler, adeta öfkesini, üzüntüsünü, sitemini kelimelerden çıkarmaktadır. Sakın terki edepten kuyu mahbubu hüdadır bu, nazargahı ilahidir, makamı Mustafa'dır bu diye yüksek sesle son bir defa okuyunca e, paşa da birdenbire sıçrayarak uyanır. Ne oldu yahu der, ne konuşuyorsun, ne anlatıyorsun? Uyku mahmuru tabii ki şaşkınlıkla. Nabi de der ki, efendim, koca paşa tabii ki, Peygamberimizin kabri saadetlerinin bulunduğu Medine şehrine geldik. Paşam, bazı şeyler hatırladım da bunları söylüyorum, tekrar ediyorum. Kusura kalma, kendime hakim olamadım. Maneviyatım beni cezbeye getirdi. Ben de hatırladıklarımı söylüyorum. Heyecanımı, coşkumu ifade ediyorum. E paşa da tabii ki Nabi'nin heyecanına katılır. Böyle güzellikler insandan insana adeta bulaşır. Değil mi? Tebessüm etmek de öyledir. Karşınızda bir insan tebessüm ederse siz de tebessüm ediverirsiniz elinizde olmadan. Deveden inerler, abdest alıp yaya olarak Medine sokaklarında Ravza-i Mutahhara'ya doğru yürümeye başlarlar. Ne büyük saadet, ne büyük mutluluk. Bu esnada kulaklarına bir ses gelir. Yahu minareden geliyor ses. Ezan desen değil, sala desen değil. Allah Allah, hayırdır inşallah, bu neyin nesi? Dikkat kesinirler, daha da yaklaşırlar sese doğru. Bir de bakarlar ki biraz evvel Nabi'nin söylediği o mısralar müezzin tarafından okunuyor Ravza-i Mutahhara'da. Hemen hatırlayalım ne demişti Nabi? Sakın terki edepten kuyu mahbubu hüdadır bu, nazargahı ilahidir, makamı Mustafa'dır bu.
Allah Allah! Nabi şaşırır. Adeta dili tutulmuştur. Rüyada mıdır? Bu yaşananlar gerçek midir? Fark edemez. Ayırdına varamaz. Paşa Nabi'ye sorar. Nabi, bu ne hal? Neler oluyor? Sen az önce beni bu şiirle, bu laflarla, bu kelamla uyandırdın. Şimdi biz bunu müezzinden duyuyoruz Medine'de. İkisi de şaşırmıştır. Her ikisi de sükût ederler ve beraberce minarenin kapısına giderler. Sükût etmektedirler ama tabii ki yürekleri, kalpleri heyecanla çarpmaktadır. Çok şaşırmışlardır. Müezzin minareden iner inmez yakasına yapışırlar adeta müezzinin. O söylediklerin neydi? Onları niçin söyledin, nereden duydun, sebebi nedir diye sorarlar. Fakat müezzin bir türlü söylemez. Ne kadar ısrar etseler de müezzin Nuh der peygamber demez. Söylemem, kafamı kesseniz de söylemem der. Paşa hiddetlenir. Yahu der, ne demek söylemem? Söyle be adam işte. Merak ediyoruz. İnat eder. Müezzin söylemez. En son Nabi, paşanın da anlamasını göze alarak artık der ki, bak müezzin efendi, müezzin kardeş, bunları biraz önce ben söyledim. Bu benim şiirim, benim mısralarım. İyi de sana kim söyledi? Sen ne zaman nasıl duydun? Bu sefer müezzinin de tavrı değişir, o da şaşırmıştır. Gözleri dolar, ağlamaya başlar ve heyecanla Nabi'ye sarılır. Nabi şaşırmıştır, paşa daha çok şaşırmıştır. Müezzin Nabi'ye der ki, senin ismin Nabi mi? Evet der Nabi, onun da gözyaşları göz pınarlarından süzülmektedir. Bir kere daha sarılırlar ve bu manzaraya şahit olan paşa dayanamayıp der ki, yahu nereden bildin bunun isminin Nabi olduğunu? Allah aşkına söyleyin. Bu defa müezzin anlatmaya başlar. Rüyasını anlatır. Efendim der, akşam abdestli olarak yatmıştım. Biraz sonra Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemi rüyamda gördüm. Ey müezzin kalk, yatma dedi. Benim aşıklarımdan biri benim kabrimi ziyarete geliyor. Şu cümlelerle minareden onu istikbal et dedi. Ben de hemen kalktım, abdest aldım. Peygamberimizin iltifatına mazhar olan aşık kimdir diye düşünerek minareye koştum. Bir kere daha hatırlayalım o güzel cümleleri. Sakın terki edepten kuyu mahbubu hüdadır bu, nazargahı ilahidir, makamı Mustafa'dır bu.
Efendim, işte İslami edep, işte Muhammedi terbiye, işte hakiki peygamber sevgisi, işte saygı, işte hürmet, işte teslimiyet, işte insanlık. Kıssamızın hissesi bunlar olsa gerek. Gerçek sevgi, gerçek aşk, gerçek muhabbet, gerçek hürmet. Sürçülisan eylediysek affola. En yakın vakitte tekrar görüşmek, konuşmak, muhabbet etmek, hasbihal etmek ve kıssaları hisseleriyle birlikte paylaşmak üzere. Allah'a emanet olun.